Merhaba sevgili helpmert izleyicileri. Bugün sizlere yaz aylarında ısınan telefonlara nasıl çözüm yolları getirebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar yaz ayları geldi. Artık kavurucu sıcaklar var. Dışarıda bile 40 derece sıcaklık var. Bizler zaten sıcaktan pişiyoruz ama elimizde olmazsa olmazı telefonlarımız var. Bu telefonlar bu yaz sıcaklıklarında adeta kaynıyor arkadaşlar. Hadi laptop olsaydı laptop soğutucudur falan filan deyip de işin içinden çıkabilirdik. Ama telefon olunca olmuyor. Öncelikle şunu bilin arkadaşlar. Telefonumuz ısındığı için içindeki işlemci gücünü kısıyor arkadaşlar. Gücünü kıstığı için de kasıyor. Bu yüzden telefonum niye kasıyor, niye yavaşladı diye bir düşünceye gitmeyin. Telefonlar sıcakta, aşırı sıcakta yani randımanlı çalışmaz arkadaşlar. Şimdi bu yaz aylarında telefonu nasıl kullanabiliriz, nasıl elimiz yanmadan kullanırız, bunlardan bahsedeceğim. Birinci maddemiz, telefonunuzda kap vesaire varsa bunları çıkarın. Telefonunuzu mümkünse çıplak kullanın arkadaşlar. Eğer kılıf vesaire varsa zaten sıcak. Bu kılıf da zaten telefon hiçbir şekilde soğumuyor. Ekran jelatini de aynı şekilde telefonun ekranının bir şekilde soğumasını engel oluyor. O yüzden kullanmayacaksanız kullanmayın. İkinci maddemiz, telefonunuzu soğuk ortamlarda kullanın. Mümkünse klimalı ortamlarda telefonu çok rahat şekilde kullanabilirsiniz. Gidip de güneşin alnında kullanmaktan, sokakta, parkta kullanmaktan kaçının. Üçüncü maddemiz arkadaşlar, ekran parlaklığını kısın. Zaten parlaklık fazla açık olunca daha fazla güç üretiyor, daha da fazla ısınıyor ve telefon iyicene yavaşlıyor ve bu da cihaza zarar veriyor. Hatta bataryaya zarar veriyor. Arka plan uygulamalarında 3-4 tane uygulama açık bırakmayın. Facebook'ta mı geziyorsunuz? Sadece Facebook açık olsun. WhatsApp'ta mı takılıyorsunuz? Sadece WhatsApp açık olsun. Başka hiçbir şey açık olmasın. WhatsApp'ta işin bitince ekranı kilitleme. WhatsApp'ı kapat, öyle kilitle. Çünkü zaten hava sıcak, telefon sıcak, WhatsApp'ın bindirdiği yük bayağı bir sıkıntı olacak. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, eğer klimalı ortam yoksa ve çeşitli yöntemleri denemenize rağmen hala cihazın sıcaksa mini fanlar var böyle arkadaşlar. Mini fanlardan tutturursunuz elinize. Elektriğini ister telefondan alırsınız, isterseniz de powerbank'ten alırsınız. Telefonu bu şekilde soğutarak da sokakta kullanabilirsiniz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer odada, evde falan kullanıyorsanız şey var. Küçük fanlar var ya böyle soğutma. Hani BİM'de falan satılıyor. Onlardan alırsınız, onu dik konuma getirirsiniz böyle. Üstüne de telefonu koyarsınız. İşiniz bitince koyarsınız üstüne, telefon soğur. Durum bu şekilde. Ya sıcakta da çok kötü. Benim cihazım bile elime yapışıyor. Adeta şöyle tutuyorum cihazı ya. Şöyle tutuyorum. Allah hepinizin yardımcısı olsun arkadaşlar. Durum bu şekilde. Sakın buzluğa atayım, yok altına buz kesesi koyayım falan, sakın yapmayın öyle şeyler. Öyle çılgınlıklar, öyle aksiyonlar yapmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, abone ol butonu yanındaki çanı çaldırmayı unutmayın. Bildirimler çok önemli çünkü. Yorum yaparsınız, videoyu da paylaşırsanız sevinirim. Çünkü paylaşmak güzeldir. Bu videodaki bilgileri sen öğrendin, arkadaşların da öğrensin. Yazık, elleri yanmasın çocukların ya.
Hadi bakalım, hoşça kal. Hadi kapat sen. Videoyu kapat.